Arkadaşlar merhaba. iPhone telefonlarda Nedim Şeker Akademi'ye YouTube'dan katıl özelliğini anlatacağız bugün. Hemen uygulamayı gösteriyoruz. YouTube uygulamasına girdiğiniz zaman Android telefonlarda burada normalde katıl işareti çıkıyordu. iPhone YouTube uygulamasında yok. Bu yüzden Safari'ye giriyoruz. Safari'de YouTube açıyoruz. Burada şu küçük A ve büyük A sekmesine tıklıyoruz. Masaüstü web sitesini istiyoruz. YouTube'un masaüstü web sitesi açıldı. Yukarıda arama kısmına Nedim Şeker Akademi yazacağız. Nedim Şeker Akademi'nin profiline tıklıyoruz ve burada katıl butonu aktif. Tek tuşla katılıyoruz. Bu kadar.
Teşekkürler.